Hepinize arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition e, Skywars oynayacağız arkadaşlar. Bu arada bunun şerefine on on beş like gelirse çok sevinirim. Arkadaşlar az önce video denemesi yaptım. Fail oldu. M C P'den Master'dan attı, işte Skywars'tan falan attı. Çok kötü şeyler oldu yani arkadaşlar. Şimdi yeni bir video çekiyorum. Yani dediğim gibi e, bunun şerefine yani e, sesli videoların şerefine şöyle bir on on beş like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Bir de bugün e, bir tane şaka video atacaktık ama hepsi fail oldu. Yani fail üstüne fail. Yani arkadaşlar kusura bakmayın. Belki yarın veya ondan sonraki gün gelir. Pazartesi günü, günü de okullar açılıyor. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ve şöyle başlayalım. Haydi bismillah. Az önceki oyundaki arkadaşlar e, iki part yaptım. Arkadaşlar ikinci partta e, ayrım bot çıktı. Şöyle abi. Şöyle. Arkadaşlar benim a, abone olduğum kanala da abone olursanız çok sevinirim. Ya benim arkadaşım, hatta arkadaşım değil kankim yani. Adamı görüyorum. Üstten dalacak gibi gözüküyor ama Allah. Hop aman abi. Allah. Ağzına kim atıyor? Biri ok atıyor ama kim? Hop aman abi. Şu adamı arkalayalım. Hop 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 aman abi aman abi. Aman abi değmesin yağlı boya aman abi. Bir canlık bir vuruşluk canı var herhalde. Gel gel aman abi gel. Uf, son anda zıpladım. Sen kim ok atıyorsun la? Ha? Ağ, ağzına elleriyim. Oo, aşağı düştü. Süper. İki tane elmas. Abi katliam yaptık ya. Yemin ediyorum katliam yaptık resmen ya. Allah, blok yok yanımda ya. Abi buraya atlanır mı ya? Allah! Ya abi ya abi ya. Oradan geçilir mi? Neyse. Arkadaşlar ikinci bat ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar ikinci partla karşınızdayım. Ee, bu sefer farklı bir harita çıktı. Şöyle.
Abi aklıma şöyle bir şey geldi. Eğer benim okum çıksaydı adam chestleri aldığı zaman ok atardım ona. Arkadaşlar Iron Sword ve iki tane elmas, elma çıkması çok zor. Yani her zaman çıkmıyor. Çıkma olasılığı ya binde sıfır en az arkadaşlar. Bu adam bana team hareketi mi yapıyor? Ne yapıyor? Anlamadım gitti ya. Adama bak. Adamın oğlu. Ya. Arkadaşlar üç part yapacağım. üçüncü partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, üçüncü partla karşınızdayım. Heh. Arkadaşlar üçüncü partla karşınızdayım. Videoyu e, erken başlatmak istedim. Şöyle. Abi videoda gaza geliyorum. Herkesi öldürüyorum ama video dışında bir adamı ya zor bir adamı öldürüyorum ya. Nasıl bir şey bu ya, Allah Allah. Arkadaşım ya. Videoda gaza geliyorum yemin ediyorum. Arkadaşlar e, Textüpe M C P Master'dan indirdim. E, M C P Master çok güzel bir uygulama yani. Allah! Uf, adamın oku var. M C P Master çok güzel arkadaşlar. E, hem skin. Abi yapma. Git. İstemiyoruz seni. Seni dışlayacağız. Şu hop. Hop. Şöyle. Şu adamı Allah. Ya abi blokları boşuna harcadık ya. Şuraya gideceğim. İnşallah, inşallah adam arkacı arkacılık yapmaz diyecektim ki. Geçtim yemin ediyorum. Dedim şimdi geçemem, ölürüm. Abi az daha kendime düş. Hop aman abi. Arkadaşlar ses neden neden sessiz konuşuyorum? Ben de anlamadım. Ya bir can bir candır yani. Abi ne biçim atlıyorum ya. Abi. Abi ya abi ya. Arkadaşlar e, bir iki part daha yapayım. Farklı partlarda görüşelim. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Bu kaçıncı part ya? Ha, dördüncü part bu. Dördüncü part arkadaşlar, heyecandan. Abi dört ya. Birazdan videoyu bitiririm arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Şöyle. Abi yay ok çıktı ya. Çok iyi çok iyi. Sevdiğim şey çıktı. Bu arada şu an evde dolaşıyorum şarj bulmak için. Vallahi billahi şarj arıyorum şu an.
Şöyle abi şunu alayım. Şu adam arkalamazsın falan diye bir anda oyuna bakıyorum, bir yandan da şarjı arıyorum. Şarjı buldum da şimdi takacağım. Allah ya. Abi adam arkalayacak beni. Şöyle bakacağım. Geliyor mu diye adam. Şöyle. Oh, kurtardık abi. Kurtardık yemin ediyorum ya. Adam geliyor. Ağzını ağzını ellediğimin çocuğu. Ya abi. Ya abi kurtardım derken ya arkadaşlar. Arkadaşlar başka videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.